Button check diye bayağı maç seyrettik. Turnuvada alınıyor. Smoke turnuvalarda alınıyor. O şey reset falan smoke reset. Abi şey turnuvada alınanlar genelde hani abuse edilecek bir yanı olanlar alınıyor. Evet, çok sonunda farklı bir matchup. Sub-Zero Reptile, Kung Lao görmedik. Allah'ım nasıl mutluyuz. Anlatacağım mı? <laughs> Evet.
Kung Lao Kung Lao diye anlatmayacaktım. Ama vazgeçtiler Kung Lao'dan, o yüzden ben tekrar anlatıyorum. Sub-Zero Reptile. Şu an Reptile'ın bar avantajı var. Şu an Sub-Zero'nun üstünlüğü var ama Reptile'ın bar avantajı var. Bakalım ne olacak. Reptile komboyu kaçırdı. Reptile pressure yapıyor. Bu çok iyiydi. Güzeldi. Kimse yok hazır.
Komik kayboldu.
<laughs> Reptile baskın bir oyun sergiliyor şu an. Güzel bir komboya girdi. Bu comeback olacak mı acaba? LOL. LOL. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ağzına tükürdü.
Maç mı şu an?
Bu can yakacak. Yetişebilirse. Yetişti. Dengeli bir maç. Sub-Zero'nun bar avantajı var. Ve doldurdu Sub-Zero. Çok güzel bir şey düşündü ama aparkatı yedi ağzına. Reptile iyi oynuyor şu an. <laughs> Güzel bir trade. Şu an ve bu Sub-Zero ilginç bir risk aldı. Çok az canı kaldı. İnanmıyorum ve evet.
Ve ilk maçı LordKiller aldı.
<laughs> Enes Uğur abi olur.
Oo. Güzel bir başlangıç Sub-Zero'dan. Şimdi Reptile Pressure geliyor. Oyunculara bulaşmayalım. Sub-Zero'dan iyi bir combo geliyor. Düşürdü. Ama bir daha giriyor. Sub-Zero çok güzel bir oyun oynuyor şu an. Hakikaten çok iyiydi Sub-Zero, tebrik ediyoruz. Sub-Zero'dan <laughs> çok güzeldi. Sub-Zero hakikaten iyi oynuyor. Yani bu hakikaten iyi bir Sub-Zero. <laughs> Bu neydi? Combo'ya giriyor. Hayır Azar, bunu yapmayacağız. Convert gelmedi. Reptile sıkışmış durumda. Ve bir daha yedi ve maçı veriyor. 1-1 mi? Durum 1-1. Karakter select yok. Devam ediyorlar. Yok, karakter select'e geçmişler, pardon.
Yine
Evet ve LordKiller Kung Lao'ya geçti. Yine Lord Killer'lığını yapıyor.
yine öldürmeydi.
Yine aldı Çinli'yi. Lanet Çinli'yi aldı yine. Kung Lao'nun çok bariz avantajı var bu matchup'ta. Çok bariz. Sub-Zero burada bir şeyler yapabilirse hakikaten helal olsun. Bu pressure'dan nasıl kurtulacak hiçbir fikrim yok. Çok zor işi. Sub-Zero kötü matchup'ın acısını çekiyor şu an. Buzu da yemedi. Küçük küçük hitbox'lı küçük Çinli. Ve bu ne? Ve <laughs> pressure'la bitirdi LordKiller.
<laughs> Ağzına aparkat yedi, zıplamayı gördü. Eşit bir maç derken evet, hala eşit bir maç. Kung Lao pressure geliyor. Buzun üstüne atladı. Sub-Zero çevirecek gibi. Sub-Zero'dan pressure geliyor. Sub-Zero combo'ya gidecek. Güzel bir combo. Ve pressure'ı tercih etti. Sanırım bu... Hayır. Oo! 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 Abi adamı ezdin. <laughs> Abi gıcık olunacak.
Bir Low
Gıcık olunacak adam sensin şu an. Neyse. Ya bir şey yok. 2-1. LordKiller.
Kung Lao önde.
Evet.
Evet.
Yani tabii yani olmazsa olmazımız.
Kaçınılmaz son.
Evet. Real Madrid Barcelona gibi bir şey bu da. Olacak yani.
Hayır.
Ne diyorsun Whiplash?
Döndü, döndü. Telefon.
Aynen öyle. Spin punishlendi şimdi.
Döndü. Pressure.
Şu an pressure geliyor. LordKiller pressure yapıyor şu an. LordKiller dezavantajlı ama bakalım çevirebilecek mi comeback'lerin adamı. Ve çok güzel bir komboya girdi. Bakalım ne yapacak. Low head attı. İnanmıyorum ve spin tuttu. O her şey eşit. Hayır. Ve ilk dive kick'i atan kazandı. İlk dive kick'i atan. Abi bu ne ya?
Abi Marvel'a birkaç katman iyidir yani.
Beni yükseltiyor adam.
Karşılıklı ve combo'ya giriyor Lord Killer. Wall combo gelecek. Combo düştü biraz. Pressure devam ediyor. Ve spin ile punishlendi. Dengelendi her şey. Uppercut güzeldi Lord Killer'dan ve bu komboyu düşürdü. Her şey dengede. Spin geldi ve bu punishlendi. Ve GG. Bu maçı alan finale gidecek.
Benim moralim çok iyi. Christian Morrigan oynuyormuş.
Ha evet.
Marvel.
YOLO spin. Ufak bir punish. Şu an üstünlük Lord Killer'da. Bar ve can üstünlüğü. Üstüne atladı Kung Lao'nun. Breaker'ı gitti. Ve combo'ya giriyor. Combo'ya girmiyor. Pressure'a devam ediyor. Karşılıklı overhead kombolara giriyorlar. Güzel bir uppercut tekrar. Spin olmadı. Spin bozuldu ve combo'ya giriyor Kung Lao. Düşürmüyor. Her şey eşit. Lord Killer'ın bar üstünlüğü var. Bakalım bunu. Evet, spin'i olmadı. Ve Lord Killer bitirmeye niyetli derken olmadı. Ama yine de bitirdi.
Round two. Fight!
Şu an üstünlük Lord Killer'da. Round üstünlüğü. Can üstünlüğü ve bar üstünlüğü de Lord Killer'da. Combo'ya da girdi. Wall combo. Ufak bir düşme yaşandı. Spin punishlendi. Üstünlük hala Lord Killer'da ama belli olmaz ne olacağı. Pressure'lar geliyor derken punishlendi pressure. Evet, punishlendi. Çeviriyor gibi. Her şey eşit şu an. Ve bu çok fatal oldu. Of.
Round three.
Maç aldı.
Evet. Bunu kazanan finale yükselecek. O. Karşılıklı poke'lar, pressure'lar. Pressure'a tam pressure'a girmeye de korkuyor İki oyuncu da. Lord Killer girdi. Güzel bir uppercut Lord Killer'dan. Of! Kombosunu bozdu Breaker'la ama çok büyük can avantajı var Lord Killer'ın derken combo, canlar biraz yaklaştı birbirine. Pressure geliyor Lord Killer'dan. Ufak biraz daha canını götürdü. Uppercut bozuldu dive kick'le ve sanırım chip out olacak. Evet. Tebrik ediyoruz. Lord Killer Whiplash finali yaşanacak.